Nasip etsin. Bak 3. Araba için dua etmiyorum. Araba tehlikeli. Çünkü araba alanlar sapıtıyor. Hızlı araba alıyorlar. İşte kadranı kaç, kadrajı kaç. 200 bassan nasıl olur falan diyorlar. Kazalar ardı arkası kesilmiyor. Hava atıyor. Sonra kolunu dışarıya atıyor. Bana böyle selam veriyor. Hoca nasılsın hoca? <laughs> Oğlum sen dün geldin benden dua istedin. Araba almak istiyordun. Ben sana dua ettim. Araba aldın 2 hafta sonra. Kolu dışarıya atmışsın. Güneş gözlükleriyle, kocaman güneş gözlüğüyle. Hoca ne haber diyorsun. Yakıştı mı sana şimdi bu? İster misin bir tane beddua edeyim şimdi arabayı asla altından? <laughs> Yaşırsam ne hoca tanırım, ne kitap tanırım, ne hadis tanırım, ne alim tanırım. İnsan, gerçek şu ki insan rahatlığı, bolluğu, zenginliği görünce azar diyor Kur'an. İnsana Allah'tan daha iyi kimse tanıyamaz kardeşim. Biraz bolluğu görünce hemen azıyorsun. Kollar dışarıda, gözlükler falan. Kolye takmış buraya. Burada bileklik koymuş. Yani saçları da uzatmış. Tam kadın profili. Arkadan görsen kadın dersin. Erkek kolye takamaz. Erkek küpe takamaz. Bileklik takamaz. Kadına benzeme lanetine düşer olur. Dışarıdan arkadan bir adam sana baktığı zaman bu erkek diyecek. Daracık daracık pantolonlar giyiyorlar. Modaymış. Daracık pantolon giyiyor. Bu nedir ya? Sen nasıl erkeksin kardeşim? Erkek bol giyer. Pantolon bol, eşofman bol, gömlek bol olacak. Slim şeyler giymeyeceksin. Kadınlara boyuna laf çekiyorsun. Aa bunlar giyinik çıplaklar hocam. Bak bütün vücut hatları belli hocam. Daracık giymişler. E sen? Ben erkeğim hocam, bana yakışıyor. Vücut geliştirmeye gitmiş. Özellikle daracık şeyler giyiyor. Tişörtler giyiyor. Hani yapmış ya vücudunu. Daracık tişört giyiyor ki herkes görsün. Kadına boyuna atar gider yapıyorsun, konuşuyorsun. Sen daracık tişört giymişsin. Utanmıyor musun? Biz erkeğiz hocam, ben helal biliyorum. Sen öyle bil. Öyle bilmeye devam et. Nasıl işine geliyorsa öyle bil. Hiç sorma. Sorma. Ya hocam boyuna kadınlara atıp gidiyoruz. Atıp tutuyoruz. Bizim bu yaptığımız doğru mudur demesen. Erkeğe gelince her şey serbest. ERKEKTİR yapar. Kıza gelince hayır, namussuzluk yapamaz kız. Erkek zina yapıyor. Kaliteli bir adam oluyor. Tecrübeli bir adam oluyor. Bu erkektir yapar diyorlar. Kız zina yapıyor. Sokak kadını oluyor. Halbuki hiçbir farkı yok. Zina yapan erkek de kadın da büyük günah işlemiş olur. İkisi de kirlidir. Ama erkeğe toplum öyle bir rol biçmiş ki mahalle baskısı. Erkektir yapar normal. Kız yaptı, hayır biz zina yapmış kızı ailemize gelin olarak alamayız. Oğlum senin zina yapıyor, para veriyorsun sen bu çocuğa. Yapması lazım diyorsun. Bir de etrafındaki insanlara övünüyorsun. Ben her ay çocuğuma para veririm diyorsun. Zina yapması için. Tecrübeli olsun diyorsun. Utanmıyor musun? Utanmıyor musun? Allahü Teala şu ülkedeki cahil Müslümanlara hidayet nasip etsin. Bakın cehalet seviyemiz o kadar yüksek ki rakamı abartmıyorum. Belki %60, %70. Ülkenin cehalet seviyesi, İslam'dan kopukluk seviyesi %60, %70. O rakamlar falan boş. %98 Müslüman. Adı Müslüman. Kimlikte Müslüman yazıyor. Ama gel gör iki tane sual sor. En basit suali sor. Gusül abdesti nasıl alınır? Vallahi yolda çevirdiğin 10 adamdan 7 tanesi yanlış söyler.
Ben insanların içindeyim. Her gün 200 tane suale cevap veriyorum. Talebeler 400 tane suale cevap veriyor. Ben 200 tanesine cevap veriyorum. Onlar ekip halinde çalıştığı için benden daha hızlı gidiyorlar. Çok çok hikayeler görüyorum. Çok yaşam tarzları görüyorum. Çok sıkıntılar duyuyorum, okuyorum. Bu insanları kurtarmak için bunları ilimle donatmamız lazım. İlimden başka, İslam ilimlerinden başka bu ülkeyi, bu gençliği kimse kurtaramaz. Başka hiçbir şansımız yok. Ev ev, sokak sokak, her yerde bir cami, bir dergi açma durumumuz yoktur. Böyle bir gücümüz yok. Ama her sokağa bir tane İslam davetçisi koyabiliriz. Bunu yapabiliriz. İnsan yetiştirin ve bu yetiştirdiğiniz insanlar hayat kurtarsınlar. Her biri bir İslam davetçisi olsun ve hayatlar kurtarsınlar, hayır dua alsınlar. Ülke böyle Osmanlı'ya döner. Ülke böyle sahabeye döner. Ülke böyle dünyanın hakimi olur. En basit örnek, mahalleni güzelleştir. Mahalleni düzelt. Mahallenin gençlerine İslami şuur ver. İstiyor musun Osmanlı ve sahabe gibi dünyaya hakim olmak? Mahallenin gençlerine İslami şuur ver. Allahü Teala bizlere yardım etsin kardeşler.